Çocuklar şimdi biz Yusuf'un bozulmuş oyuncaklarını inceliyoruz. Bazıları bozuldu, bazıları kırıldı. Bakar mısınız ışın kılıcına? Parçalara bölünmüş. Yusuf bunu kim böyle yaptı? Bilmiyor musun? E senin oyuncağın bu anneciğim. Baksana kılıcı ne hale gelmiş. Parça parça olmuş. Baksana bu da ne oluyor biliyor musun? Bu böyle kapanmıyor anneciğim. Kapanmıyor, böyle açık kalıyor. Bu da bozuk o yüzden. Bu ne biliyor musun? Şunu aç bakayım, bu ucundan tut. Bu aslında Şimşek McQueen'in bir tane şişme yatağı ama bu da delinmiş. Şişmiyor. Bilmiyorum onu şimdi ama şişmiyor. O yüzden onu da kullanamıyorsun artık. O da bitmiş. Anneciğim bunlar suda gitmiyor artık. Bunlar da bozulmuş. Bunları da şimdi artık... <gasps> Baksana Yusuf. Bacağı yok. Baksana bacağı burada ama takılmıyor. Bu çok kötü parçalanmış. O çalışıyor mu? Aa, ben onu bozuk sanmıştım. Çalışan bir oyuncak buldu Yusuf.
Bu benim Enes abimin hediyesi bana.
Yusuf şuna bak. Bu mahvolmuş. Bu aslında oyuncak bir örümcek ama örümceğin hiçbir parçası kalmamış. Her tarafı bozulmuş. Bakar mısın Yusuf? Baksana bunu çok seviyorduk biz.
Hayır.
Buna ne olmuş biliyor musun? Kırılmış.
Anne zaten bu böyle çıkıyordu.
Hayır annem bu takılmıyor. Hiç takılmıyor. İyice kırılmış bu.
Aa, bu benim en sevdiğim oyuncağım.
Evet ya. Baksana şuna. Bunun tekeri nerede oğlum? Teker falan kalmamış. Gitmiş ya. Bunu kim yaptı böyle hatırlıyor musun? Hiç hatırlamıyor musun kimin yaptığını? Allah Allah. E kim yapıyor bunları böyle? Aa bak bunun içinde de şey kalmamış. Köpük kalmamış. Kullanamıyoruz onu o yüzden. Başka ne varmış başka? Bu nerede? Bunun kafası nerede oğlum? <laughs> Ne yaptınız kafasını bunun acaba?
Anne bak.
Baksana. Bunu da boyamışız. Bitmiş artık işi bak. Bunu boyamıştık seninle, hatırlıyor musun? Cam boyama. Artık bunun işi bitmiş. Çünkü boyanmış bir kere, bir daha boyanmıyor. Sonra bu neymiş? Taş boyama. Bunların da işi bitmiş. Bunları da seninle beraber yapmıştık değil mi oğlum? Hatırlıyor musun? Baksana ne nasıl boyamıştık taşları. <laughs> Simsiyah yapmışsın.
Anne bak.
<gasps> Ne yaptın? Aa. <laughs>
Anne bunun ucunda mıknatıs var, metalleri tutuyor.
Ya çok güzel oldu.
Lay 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 lay.
Aa, gitti.
Aa!
Yusuf kaplumbağa yapmıştık biz böyle, hatırlıyor musun bunu? <laughs> Nasıl bir kaplumbağaysa artık. Asıl buna çok üzüleceksin şimdi oğlum. Bunu aç bak, canavar avcılar oyunumuz vardı ya. Eli kırılmış bunun bak, eli gitmiş. Bak.
Ya.
Ne yazık ki. O yüzden bunu da artık kullanamıyoruz. Bak sadece bir tane eli var. Bir tane eli de oynamak için yetmiyor.
Mecbur artık onu da kullanamayacağız. Ne yapalım? Yusuf'un bu oyuncakları hep bozuk olan oyuncakları. Bunları mecbur atmamız gerekiyor. Dikkatli kullansaydı bu kadar oyuncağı atmamıza gerek kalmazdı. Çocuklar oyuncaklarınızı dikkatli kullanın, tamam mı?
Bunun yapışkanı
Evet anneciğim. Görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.
Bay bay.